Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Arkadaşlar, öncelikle ödüllerden başlıyoruz. Paket çıktı. Umarım paketten iyi bir şey çıkar. Bir tane arkadaşlar kuru kafa çıktığında artık kuru kafa karakterine sahip oluyoruz. Diyecektim ki sadece yükseltme kartı. Oyuncuları yükseltebileceğimiz. Arkadaşlar, bunları ben tekrardan yaptığım için bunların hepsi bende var zaten. O efsanevi pakete geleceğiz. Şu efsanevi pakete geleceğiz. Arkadaşlar, şimdilik bitsin. Şimdi oynayalım. Aa, ama karakteri değiştirseydik iyi olurdu da neyse. Evet arkadaşlar, Göztepe kulübünde olan bir kişi geldi.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Vini Junior karakterini seviye 6 yapmış derken biz ilk golümüzü şöyle atalım.
Top yükseklik kazandı. İlk gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Skor 1-1. Buzlama basıldı. Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu. Örümcek ağlarını temizledi.
Ama Aren gol atar. Evet arkadaşlar.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top dağlara taşlara gitti. Oradan golü var.
Gol arkadaşlar.
Yok böyle bir gol.
Kaleden mükemmel bir gol attık.
Güzel şut.
Buna bir şapka çıkar.
Vücudunu siper ediyor. İnanılmaz bir gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Galatasaray vs Beşiktaş.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Seyir zevki yüksek, çivi gibi çaktı.
Gol! Öğren de gel.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top ağlarla buluştu.
Aa, öğren de gel.
Güzel şut.
Ya arkadaşlar, ben büyük ekrandan tablette oynuyorum.
Fileleri havalandırdı.
Tuşlar bazen karışıyor.
Havadan vurdu. Maç şimdi 5-4.
Allah'ım yarabbim.
Bu fark kapanmaz demeyin.
Oha, adam benden önde mi?
Harika bir geri dönüş gelebilir.
Yok.
Maçta şimdi son gol! Efsane bir geri dönüş. Farkı kısa zamanda kapattı. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak?
Ben.
Direkten döndü. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Oh!
Golü rakip kaleye atması gerek. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ayağının içiyle vurdu. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor.
Gol. Ağlama.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Ağlama rakip. Ağlama.
Sürekli 90'ı görüyor.
Oo, 7-6.
Bu gole şapka çıkar. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Gol yermesek iyi olacak arkadaşlar.
Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. Çok heyecanlı.
Bizimki derken 8-6.
Gol, gol, gol.
Ne oldu? Ne oldu?
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hani öğren de gel diyordun. Ne oldu? Ne oldu?
Maçta son 5 saniye.
Ağlama hadi oyna.
Alta doğru vurdu. 90 saniye sona erdi.
Bitti. Ağlama hadi oyna.
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Vallahi dördüncü olduk amatör ligin.
8-6 kazandık. Şuradan da bir ikinci kez oynuyor. Ya bak yine karakteri değiştirmeyi unuttum ya. <laughs> Ya. Oo, yalnız iyi rakip geldi ve şampiyon.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
Ben en son bugün şampiyonla oynadığımda
Ve maç başladı. Ceza sahasına doğru ve işte ilk gol.
yenilmiştim 12'ye 6. Ama bu sefer yeneceğim gibi.
Oradan golü var.
Evet.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Biraz değişik bir şampiyon. Nasıl şampiyon olduysa artık.
Mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Maç 2-1. İyi kurtardı. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Kafayla şut çıkardı. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor.
Gol!
Top ağlarla buluştu.
Ne oldu?
Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir bu golü adeta çekişme had safhada. İyi vurdu.
Arkadaşlar ben daha 11.
Gol!
seviye olmadım herhalde ama olduysam beni kulübüne davet edecek varsa
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ceza sahasına doğru. Fileleri havalandırdı.
davet edebilirsiniz yani kulüplere.
Topu direğin dibine tam 90'a taktı. Kafasıyla vurdu.
Yani birlikte de oynayabiliriz.
Art ve gol!
Hatta bazen videolarda sizinle rakip olurum.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Ha bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Golü üstten arıyor. Direkt geçit vermiyor. Beraberlik golü her an gelebilir. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Tribünler şaşkın, maç geri döndü. İnanılmaz bir gol, nefis. Maçta son düzlüğe girildi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kalede çok bekliyor. Fileleri havalandırdı. Şansını kafayla denedi. O nasıl bir şut?
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
İyi vurdu.
Oh.
Güzel şut. Bu gole şapka çıkar.
Hayır. Arkadaşlar.
Havadan vuruş.
Asıl bizimkine şimdi sapka çıkacak.
Bir gol, 3 puan alan tarafı belirleyebilir. Acaba gol, gol, son saniye golü geldi.
Durun arkadaşlar. Ben onu çözeceğim.
O kadar kolay değil dedi. Buzlama süper gücü geldi. Topu 90'a astı.
Arkadaşlar bu en azından 8-8 bitsin.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Şimdi arkadaşlar rövanş maçı isteyeceğim.
Maç berabere bitti ve bu mücadele rövanşı hak ediyor.
Üçüncü olduk Amatör Ligi 3'te. Ben bir bundan rövanş maçı isteyeyim. Kabul ederse iyi olur yani. Hadi kabul et. Yine seni yeneyim böyle bir güzel. O gole izin vermeyecektim. 7-6 olacaktı işte. İşler karıştı. Hadi be abim ya. Öf, ben seninle oynayacağım ama başka kişiyle oynarım daha iyi.
Oo, Poyraz şampiyon bu da.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Bana niye hep şampiyon veriyorsunuz?
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Oradan golü var. Güzel şut. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Tabii ki ama gol yedik ya.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Uyarı geliyor. Yukarıdan gol peşinde. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Uyarılar art. Kale önünde durmanın cezası geldi. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Top direğe çarptı. Bu golden sonra tribün hakem yaptı sandık ama değil.
Ya bu sarı kart ne için oldu acaba?
Bu fileleri havalandırdı.
Ağla.
Gözden kayboldu. Sürekli 90'ı görüyor. Maçta şimdi son 45 kendi kalesine attı.
Ah.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Ah. Ya bak yine aynı şey oldu.
İyi vurursa gol olur.
Ben daha bu öğlen arkadaşlar
Golü engelledi. Golü üstten arıyor.
yenildim şampiyon olan birisine.
Maçın son 30 saniyesi. Direğe çarptı.
6'ya 12.
Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek.
Ya görsün şu sarı kart.
Yok böyle bir gol. Üstten gol peşinde. Direk. Gol, gol, top filelerde.
3-2 iyi. Arkadaşlar ya biz toparlayamayacağız gibi ama. Ne yapıyorsun oğlum?
Güzel şut.
Ne yapıyorsun ha?
Gol, gol, gol.
Ne yapıyorsun?
Havadan vuruş. Maçta son 5 saniye. Havadan vurdu. İşte son düdük.
Hayır ya. Kaybettik ya.
Maç bitti. Bu kadar fazla gol.
Evet arkadaşlar, son maçı da kaybettik. Yarınki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın efendim. Bay bay.